Ertuğrul Fırkateyni, Sultan Abdülaziz döneminde yaptırılmış Osmanlı fırkateynidir. Gemi ikinci. Abdülhamit'ten Japon İmparatoruna hediyeler götürmek üzere hazırlandı. bin sekiz yüz seksen dokuzda yola çıktı. yedi Haziran bin sekiz yüz doksan tarihinde Japonya'nın Yokohama limanına vardı. üç ay misafir kalındı. Geri dönüş yolculuğunda fırtına sebebiyle Kushimoto sahilindeki kayalara çarparak battı. on sekiz Eylül bin sekiz yüz doksan yılıydı. Kazadan sadece altmış dokuz denizci kurtuldu. Yöre halkı kazadan kurtulanlara büyük yardım ve yakınlık gösterdi. Ertuğrul Fırkateyni'nin bu trajik sonu Türk-Japon halklarını birbirine daha da yakınlaştırdı. O günden beri Japonlar ve Türkler arasında sıcak bir dostluk vardır, bir sevgi vardır. Dünyanın bütün ülkeleriyle, bütün halklarıyla iyi geçinmek dinimizin emridir, töremizdir. Başkalarıyla iyi geçinirken kendi halkımızla, kendi insanımızla kötü geçinmek olmaz. Buna İslamiyet'te cihat deniyor. Cihat iki türlü oluyor. Bir böyle savaşlarla, silahlarla yapılan cihat, bir de tebliğ ile, güzellikle, dostlukla, diyalogla yapılan cihat. Cihat İslam'da farz. Her asırda o asrın gerektirdiği silah, araç ve gereçlerle yapılır, farzdır. Asrımızın özelliği silahtan ziyade ilmin, kalemin, kitabın, ikna gücünün ve teknolojinin hakim olduğu bir çağ olmasıdır. Bunlarla gitmek lazımdır. Dünyanın her yerine kitapla gideceksiniz, kalemle gideceksiniz, teknolojiyle gideceksiniz. Dolayısıyla asrımızda cihat araç ve gereç olarak silahı bırakıp kalemin, kitabın, söz gücünün, teknolojinin kullanılabileceği tesiri ve zengin bir alan. Nitekim Bediüzzaman'a göre asrımızın kılıcı berahini kataadır. Yani kesinleşmiş ve ispatlanmış bürhanlar, delillerdir. İlmi gerçeklerdir. Savunma sanayini, silah sanayini güçlü tutacaksın. Düşmanlarını korkutacaksın. O ayrı. Ama o en son kullanılacak bir şey. Ondan ziyade ki bugün Amerika'yı büyük yapan silahının yanında teknoloji dev olmasıdır. Uydular gönderiyor. Sadece bir telefon markası, isim vermeyeyim, bir ülkenin bütçesinden büyük. Arabalar öyle, bilgisayarlar öyle. Her bir meşhur firması bir ülkenin bütçesinden büyük. Gayri safi milli hasılasından büyük. Onun için teknoloji, kalem, kitap, ilim, İslamiyet'in oku emrinin aslında tezahürüdür. Bu asrımıza çok hitap ediyor. Geçmiş asırlardan bence daha çok hitap ediyor. Onun için Kur'an'ın oku emri, okuduğunu yay emri cihattır. Allah tatlı dille bütün insanlara Efendimiz'i, Allah'ı, dinimizi aktarmayı nasip etsin.